Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi İstanbul'da yaşayanlara nefes aldıracak, tamamlandığında ise kentin yeşil koridoru olma görevini üstlenmesi bekleniyor. Çalışmaların hız kesmeden devam ettiği Millet Bahçesi içerisinde yeşil alanlar havalimanının da görüntüsünü değiştiriyor. Ağaç ve peyzaj düzenlemeleriyle yeşile bürünen alan havadan görüntülendi. Pistlerin üzerinde ise onlarca tesis, basketbol oyun sahaları bulunuyor. Aralarında üç yüz elli yıllık zeytinle elli altmış yıllık ıhlamur ve çınarların da bulunduğu yüz kırk beş bin üç yüz ağaç yer alacak. İbreli ve yapraklı ağaçların birlikte kullanılmasıyla Millet Bahçesi dört mevsim yeşil kalacak. Dünyanın beşinci, Türkiye'nin ise en büyük şehir parkı olma özelliğini taşıyacak olan Millet Bahçesi tamamlandığında yaklaşık iki milyon metrekarelik alana sahip olacak. yetmiş bin metrekareye yakın kapalı bölümleri ve sosyal donatılarıyla güney-kuzey yönünde yaklaşık iki buçuk kilometre uzunluğunda Ab-ı Hayat Suyu denilen bir yapay derenin bulunacağı bahçede, dere kenarlarında seyir terasları, piknik yapılabilecek alanlarla dinlenme yerleri oluşturulacak. iki buçuk kilometre uzunluğunda bisiklet ve yürüyüş yolları da bulunacak. Ayrıca Millet Bahçesi'nde oyun alanları, tenis kortları, basket, voleybol sahaları, kaykay pistleri, sosyal tesislerdeki sergi sarayları, aşevi, kütüphaneler, millet kıraathaneleri yer alacak. Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi İstanbul'un afet ve deprem toplanma alanı olarak da kullanılacak. Bahçe kırk bin çadır kurulabileceği ve yüz altmış beş bin kişilik acil barınma alanının oluşturulabileceği bir kapasiteye sahip olacak.